95 yaşında yaşlı bir kadın evinde yalnız yaşamaktadır. Çoluğu çocuğu yok mu? Var. 5 tane oğlu var. Hepsi evli, çoluk çocuk sahibi. Fakat kimse annesiyle kalmıyor. Annesi de onlara gitmiyor. Çünkü bu yaşlı kadın gelinlerinden muzdarip, rahatsız. Herkes kadının ölmesini istiyor. Çünkü yanlarına gidemediği için veya onlar onun yanına, kadın onların yanına gittiği için herkes rahatsızlık hissediyor. Kadın bir gün kararlı bir şekilde evinden çıkıyor. Hemen mahallesindeki bir fotoğrafçıya gidiyor. O fotoğrafçıya diyor ki bana diyor bir fotoğraf çektirmek istiyorum ama diyor Photoshop yapacaksın. Fotoğrafçı diyor teyzeciğim diyor nasıl Photoshop yapmamı istiyorsun? Ne yapayım? Yok yok. Şöyle ne beni gençleştir ne güzelleştir. Ben öyle Photoshop istemiyorum. Aynı bu şekilde beni çek ama kulaklarıma büyük yakuttan küpeler, boynuma böyle elmaslar, parmaklarımda yakutlar, beş taşlar, pırlantalar böyle ben elimi koyacağım. Hatta hatta başıma da şöyle çok kıymetli bir taş koyabilirsin. Hepsini Photoshop'la benim üzerime yerleştir, fotoğrafıma yerleştir. Fotoğrafçı diyor ki ya teyze diyor hayırdır diyor niye böyle bir şey yapıyorsun? Sen yap oğlum yap yap diyor. Ben öldükten sonra o 5 tane gelinim var ya böyle didik didik arasınlar birbirlerini yesinler. Yok sen buldun öteki buldu diye yesinler birbirlerini.